Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beş kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Şuraya gidelim. Hemen binelim. Gidelim. Ben bir de uzun süredir eee, uzun süredir ben G T A beş oynamadım neden? Bildiğiniz üzere başka başka videolar çektim. Şurada bir yerdeymiş. Bakalım nerede? Bakalım. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Ha, gördüm. Gördüm. Hızlı gidilmiyor mu? Hani bu oyunu tam bilmiyorum ama aldım silahımı. Aldım silahımı. Aa, silah aldığın zaman daha hızlı koşuyor. İyi. Hemen binelim abi. Hemen hemen koş. Bir de ben bir şey e, bu e, aklıma bir fikir geldi benim. Hop hop. Doğru doğru. Kenara böyle çekin abi. Tamam. Şöyle dursun abi. Geri geri şöyle git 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 abi. İleri git abi. İleri git, ileri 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 ileri. Tamam. F'len çık abi. Geri git, geri geri. Şöyle. Bin abi. Geri. Hızlı.
<clears throat> Hmm. Ha. O gemi gidiyor mu? Gitmiyor. Anladım. Ben ama çünkü o yerden giderse onu atlayacaktım da. Bu yol nereye gidiyor? Ha, uzaklaşıyoruz. Dur. Dur dakika. Dur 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 dur. Ki. Bir F'ten çıkar. Şöyle böyle gidersek. İşte biz ters yöne gidiyormuşuz. Koş. Oo, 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 maşallah. Bir de böyle bir, bir başkın yapabilsek abi. Çok isteyeceğim abi abi. Burada evlere girilebiliyor mu? Onu da tam bilemiyorum zaten de. Yani bugün yapabildiğimizden bayağı yapacağız. Ya ben size demiştim Perşembe günleri müsait olduğum için bayağı bütün videoları Perşembe günü yapıyorum diye. Şöyle bir duralım. Şöyle bir duralım abi. Hemen F'den çıkalım. Bakalım. Bakalım buraya F'den girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Peki. Sen kimsin abi? Öldüm. Güzel. Hı. Tamam. Bakalım cam patlatabiliyor mu? Güzel. O patladı. Güzel araç patlattık. Demek ki o zaman bir tane de araç alırım da bir tane şeyi patlatırım. Ya Allah'ım ne kadar kişi beni aradı ya. F. F. Abi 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 abi. Tamam.
F F F F. Koş. F. F abi ya. Abi burada bekleyecek miyiz böyle? Abi ya. F. Abi ben F diyorum. Abi ya. Aha. Gelince F. Af. Oh. Gel abim. Gel abim. Hoppa. He. Aha. Aha. Abi. E abi şimdi ne yapacağım söyleyeyim. Geri geri git geri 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 git geri. Geri git geri geri geç o. Aha. Bu ne? Aa sen kimsin oğlum? Abi polis daha. Abi siz ölünce canlanıyor musunuz ya? Ya vurmuşsunuz o zaman ya. Siz geliyorsunuz. Koş oğlum, koşuyordum abi. F. Apa. Yürü bakalım. Demet aklı. Hoppala hoppa.
E, kimse duyu durduramaz. O oyunun bug'ına bak, adamın arabanın içinden şöyle yok ederim. Abi bir kere de gemiye binebilsem yani çok güzel olacak ama abi her yerden polisler çıkıyor, bu ne? Ben bu kadar suç mu işledim ya? O kadar suç işlediysem yani doğru, ben arabanın içinde bana hiçbir şey işlemez ki, dışarı çıktım zaman işte. Tamam be. Sizin altında sikiyorum ya. Aa. Aa, zaten çıkacağım. Nasıl ya? Tamam, bir daha yaparız. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil, biz tekrar yaparız. Yeter ki size eğlenin. Şöyle tıklayalım. Tamam, şurada. Ha, ben hep otobüs seçiyorum. Bak bu ben keşke bu oyunu yapan biri varsa sesleniyorum buradan. Bu oyun yaparken binaların içine girelim yani orada e, binaların içine girebil, girilebilir olsun. Tamamdır. Neredeyiz? Silah, silaha doğru gitmemiz gerekiyor. Ha. Gördüm. Ne telefonmuş arkadaşım? Ne telefonmuş arkadaşım? Allah Allah. İslam'ı alayım yapacağım. İslam'ı alayım yapacağım ya. Ne? Aldım silahımı. Koş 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 koş. A K kırk yedi almış. Güzel. Ay biz İtalya'dayız zaten, gördüğünüz gibi İtalya, İtalya bayrağı var. Ha, bunlar ne yapıyor acaba? Yani şöyle git. Oo. O. O. Şuradan çık. Büyük araçlar çıkışı zaten zar zor yapıyoruz, çıkıyoruz. Çıktık. Nasıl? Oo, abi. Abi. Şimdi biz tekrar mı o yere geldik? Sıkıntı değil abi. Ama yoldan, ama yoldan. Şuradan çıkacağız. Abi bir de burada böyle mod. Bak ben o mesela o gibi.
Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. Hiç merak etmeyin. Yapacağım. Yapamam yani. O gemi içine bu sona. Bundan sonra e, burayı da tıklayalım. Buradan güzel binebiliyoruz. Şimdi gidelim gidebildiğimiz kadar. Şimdi tamam. Geri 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 geri. Geri geri gitti. Dur abi. Evet. Güzel. Benim bebeğim. Gel lan bakalım. Şimdi o geminin olduğu yere gideceğiz de gemi nerede? Geminin olduğu yere gideceğiz ama gemi nerede bilmiyoruz. Müthiş. Ne yaptın? Ne yaptın abi ya? Bir dakika. Bir dakika. Bu son. Gerçekten bu son. Eğer onun içine binebiliyor muyuz? Binmek istiyorum abi onun içine. Evet binelim. Koş koş. Hadi bakalım. Hop hop güzel. Güzel. İçine dönelim. Hayır. Abi ben sağa dönüyorum, sola dönüyor. Şimdi mi sola dönüyor? Aha. Aha ileri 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 ileri. Tamamdır. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Tabii ki de yanımda kalın. Bay bay.